Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlere İslam'ın büyük peygamberlerinden biri olan Hazreti İbrahim Aleyhissalatu vesselam'ın hayatını anlatacağız. O, tevhidin sembolü, sabrın ve teslimiyetin en güzel örneklerinden biri olarak bilinir. Kur'an-ı Kerim'de adı geçen Hazreti İbrahim yalnızca İslamiyet'te değil, Yahudilik ve Hristiyanlıkta da önemli bir peygamber olarak kabul edilir. Onun hayatı, imanın gücünü, rehberlik etme görevini en güzel şekilde anlatan bir hikayedir. Hazreti İbrahim, putperest bir toplumda doğmuş, ancak küçük yaşlardan itibaren hakikati aramış ve yalnızca bir tek Allah'a iman etmiştir. Putları reddettiği için büyük zorluklarla karşılaşmış, Nemrut'un ateşine atılmış ancak Allah'ın mucizesiyle yanmaktan kurtulmuştur. O, Allah'a olan sadakati ve teslimiyeti en büyük imtihanlardan geçmiş, hatta oğlunu kurban etme sınavı bile tabi tutulmuştur. Ancak her seferinde Rabbine olan güveni ve sevgisi ona zafer kazandırmıştır. Hazreti İbrahim'in hayatı günümüz insanı birçok mesaj vermektedir. Gelin bu büyük peygamberin hikayesini detaylarıyla inceleyelim. Hadi başlayalım. Hazreti İbrahim'in hayatı. 1. Putperest bir toplumda doğuşu ve hakikati arayışı. Hazreti İbrahim, Babil topraklarında putperest bir topluluk içinde doğdu. Babası Azer, put yapımıyla uğraşan biriydi. Ancak İbrahim daha çocuk yaşta putların bir anlam ifade etmediğini fark etti ve gerçek ilahi aramaya başladı. Güneşi, ayı ve yıldızlara gözlemledi. Onların batıp yok olduğunu görünce "Ben batıp gidenleri sevmem" diyerek yalnızca tek bir Allah'a inanması gerektiğini anladı.
2. Putları kırması ve Nemrud'un ateşi. Hazreti İbrahim kavmini hak dine davet etti. Ancak halkı inatla putlara tapmaya devam ettiler. Bir gün halk büyük bir şenlik için şehir dışına çıktığında Hazreti İbrahim tapağına giderek tüm putları kırdı ve baltayı en büyük putun boynuna astı. Halk döndüğünde büyük bir öfkeye kapıldılar. İbrahim'e bu işi kimin yaptığını sordular. Hazreti İbrahim ise belki de en büyük put yapmıştır, ona sorun diyerek onların düşünmesini sağlamak istedi. Ancak halk putların konuşmayacağını bildikleri daha da öfkelendi ve onu Nemrut'a şikayet ettiler. Kral Nemrut Hazreti İbrahim'i büyük bir ateşe atarak cezalandırmak istedi. Ancak Allah, "Ey ateş, İbrahim'e serin ve selamet ol." Enbiya Suresi 69. Ayet emriyle onu korudu. Ateş Hazreti İbrahim'e zarar vermedi ve bu olay Allah'ın kudretini gösteren büyük bir mucize olarak tarihe geçti. 3. Hicreti ve Allah'ın lütfu. Bu olaydan sonra Hazreti İbrahim Allah'ın emriyle Babil'i terk etti ve Filistin topraklarına göç etti. Burada Allah ona büyük bir lütufla Hazreti İsmail ve Hazreti İsa'ya bağışladı. 4. Oğlunu kurban etme imtihanı. Hazreti İbrahim yaşlılık çağında Allah'ın lütfuyla Hazreti İsmail'e sahip olmuştu. Ancak bir gece rüyasında oğlunu Allah'a kurban etmesi gerektiğine dair bir vahiy aldı. Bu onun için büyük bir imtihandı. Oğlu Hazreti İsmail'e durumu anlattığında oğlu da büyük bir teslimiyetle "Babacığım, sana emredileni yap. İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın" diyerek Allah'a olan bağlılığını gösterdi. Hazreti İbrahim tam oğluna kurban etmek üzereyken Allah tarafından bir kuş gönderildi ve Hazreti İsmail'in yerine o kuş kurban edildi. Bu olay Müslümanlar için Kurban Bayramı'nın temelini oluşturdu ve Allah'a olan bağlılığın en büyük örneklerinden biri olarak kabul edildi. 5. Kabe'nin inşası.
Hazreti İbrahim Allah'ın emriyle oğlu Hazreti İsmail ile birlikte Kabe'yi inşa ettiler. Kabe, Allah'a ibadet edilen en kutsal mekanlarından biri olarak tarih boyunca varlığını sürdürdü. Hazreti İbrahim Kabe'yi inşaat ettikten sonra şu duayı etti: Ey Rabbimiz! Bizi sana teslim olmuş kullarından eyle. Soyumuzdan da sana teslim olmuş bir ümmet getir. Bize ibadet usullerini göster ve tövbemizi kabul et. Bakara Suresi 132. ayet. Bu dua onun Allah'a olan bağlılığını ve İslam'ın temel taşlarını oluşturduğunu gösteren önemli bir niyazdır. Hazreti İbrahim'in hayatı iman, sabır ve teslimiyetin en güzel örneklerinden biridir. O, tüm zorluklara rağmen Allah'a olan inancını asla kaybetmemiş, her imtihandan güçlenerek çıkmıştır. Bugün İslam dünyasında hac ibadetinden kurban kesmeye kadar pek çok ibadet onun hatırasını yaşatmaktadır. Sevgili dostlar, Hazreti İbrahim'in hayatı bize gösteriyor ki Allah'a güvenen, sabreden ve emirlerine uyan herkes sonunda rahmete kavuşacaktır. Onun kıssasından alacağımız çok kıymetli dersler vardır. Hazreti İbrahim hayatından alınacak dersler. 1. Tevhid inancına bağlılık. Hazreti İbrahim hayatı boyunca yalnızca bir olan Allah'a iman etmiş ve insanları da bu inanca çağırmıştır. Biz de hayatımızda Allah'tan başka ilah olmadığını bilmeli ve sadece ona yönelmeliyiz. 2. Sabır ve teslimiyet. Onun hayatı en büyük imtihanlara rağmen sabırla Allah'a teslim olmanın önemini göstermektedir. Ateşe atıldıktan oğluna kurban etmeye kadar birçok sınavdan geçmiş ancak her seferinde Allah'a güvenmiştir. 3. Allah'ın emirlerine tam bağlılık. Hazreti İbrahim Allah'tan gelen bir emri sorgulamadan yerine getirmiştir. Bizler de Allah'ın emirlerine uyduğumuzda hayatımızın daha huzurlu ve bereketli olacağını bilmeliyiz. 4. Dua ve şükretmenin önemi. O, Allah'a sık sık dua etmiş ve her zaman şükreden biri olmuştur. Müslümanlar olarak biz de hayatımızda nimetler için Allah'a şükretmeli ve dua etmeyi ihmal etmemeliyiz. 5. Aileyi ve nesle önem vermek. Hazreti İbrahim çocuklarını ve neslini doğru yolda yetiştirmek için büyük çaba harcamıştır. Ailemizle birlikte Allah'ın yolunda ilerlemek en büyük kazançtır.
Sevgili dostlar, Hazreti İbrahim'in hayatı hepimiz için büyük bir ders niteliğidir. Onun kıssasından alacağımız öğütlerle hayatımızı daha anlamlı getirebiliriz. Yeni hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bir sonraki hikayemizde başka bir peygamberin kıssasını anlatacağız. Bizi takip etmeyi unutmayın.